Haber geldi komutanım. Çiyan kuzeye doğru kaçıyormuş. Bağlar mevkiine.
Sınıra doğru kaçar sanıyordum.
Sınıra kaçacağını tahmin edebileceğimiz için böyle yapıyor zaten.
Eceli geldi Çiyan'ın işte.
Yaralının ifadesine göre yardım alabileceği bazı mühimmat depoları varmış Bağlar bölgesinde.
İyi de biz o bölgeyi didik didik etmedik mi komutanım?
Saklayacak bir yer bulmuşlardır o zaman.
Yiğit, biraz konuşalım mı? Yaralınız varmış, geçmiş olsun.
Durumu iyi, sağ olun komutanım.
Bildiğim kadarıyla bana rapor ya da bilgi vermek zorunda değilsin.
Aksi emredilmedikçe söylediğiniz gibi komutanım.
Aynı emirler bu karakol ve mıntıkanın benim emrimde olduğunu söylüyor. Öyle değil mi yüzbaşı?
Nizamiye'deki olayı söylüyorsanız.
Evet, onu söylüyorum.
Affedin komutanım ama daha yeni silah arkadaşımı kaybettim. Benim askerime, hele komutanlarımdan birine böyle bir hareket yapılırsa mıntıka falan dinlemem, ben de yapmam gerekeni yaparım.
Şimdi beni iyi dinle. Yiğit. Halk huzursuz olursa, sokakta gerginlik çıkarsa, dağdaki hainin yolu açılır. Ben buraya hastalığı tespit edip yayılmadan tedavi etmeye, iyileştirmeye geldim.
Ben de o kanserli hücreyi kesip atmaya geldim. Başka türlü tedavisi mümkün değil komutanım.
Biliyorum, senin görevinde cerrahlık. Ama eğer işini yaparken benim burada yapacaklarıma mani olacaksan karakoluma gelme yüzbaşı. Alınmaca yok.
Komutanım! Beni unuttunuz.
O kadar da sessiz çıkmıştık.
Ciddi ciddi beni bırakıp gidecektiniz öyle mi?
İyice iyileş, bir dahaki sefere gelirsin.
Ha, Çiyan'ı bensiz alacaksınız yani. Komutanım, buraya kadar geldim. Bana emre itaatsizlik ettirmeyin.
Drama yapma. Atla.
Emredersiniz.
Komutanım, bu herif dağda tünel kazmamıştı değil mi?
Nereye ne isterse kazsın. Vatan toprağında olduğu sürece hiçbir yere kaçamaz. Koruyun beni.
İçeridekiler! Silahlarınızı bırakın. Ellerinizi başınızın üstüne koyup teker teker çıkıp teslim olun. Ölümü değil, yaşamayı seçin.
T C'ye teslim olacağımızı hep beraber ölürüz.
Ulan cennet mi Türkiye mi diye sorsalar Türkiye diyen adam var be. Herif mağarada yaşıyor. Ettiği lafa bak.
Patlatıp çıkaracağız artık. Başka şansı kalmadı. Ben önden gidiyorum. Vedat sen en sona kal.
Komutanım bu sefer olmaz. Geçen sefer de siz geldiniz.
Çöp çekelim komutanım.
Sizin hayatınızı kibrit çöpüne mi bırakacağım?
Emir emirdir.
El bombasından sonra emir beklemeden mermi yağdırarak girişe dalalım. Namerde fırsat vermeyelim.
Canlı yok.
Çiyandan bir iz var mı?
Kimseden iz yok ki komutanım. Toz olmuş, buhar olmuş hepsi.
Yalnız adamlarda ne dinamit varmış ha.
İyi işte oğlum, uğraştırmadılar bizi.
Ne o elindeki?
Plastik varilmiş komutanım. Hani şu koca çöp varilleri olur ya, her yer bunlardan.
Sen neye bakıyorsun Oğuz?
Katır izleri. Bu toprakta böyle iz bıraktığına göre bayağı yüklüymüş hayvanlar.
Varil taşımışlar.
Ne taşımışlar ki varille? Yakıt mı?
Bana sorarsanız dinamit.